Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim domates çorbası. Malzemelerim: 5 büyük boy rendelenmiş domates, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı un, 5 su bardağı su, tuz, isteğe bağlı et suyu, üzerine koymak için de kaşar peynirine ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi çorbamızın yapımına geçelim. Evet, çorba tenceremize tereyağımızı ekleyelim. Ve biraz da sıvı yağ ekleyelim. 2 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Evet, unumuzu birkaç dakika kavuralım. Kavrulan unumuza 1 yemek kaşığı domates salçamı ilave ediyorum. Biraz da salçamızı kavuralım. Evet, salçalarımız da kavruldu. Şimdi rendelemiş olduğum domateslerimi ilave ediyorum. Ve hızlıca çırpalım. Bir 3-4 dakikada domatesimizi güzelce kaynatalım. Evet, domateslerimiz de güzelce kavruldular. Evet, şimdi artık suyumuzu ekliyoruz. Evet, ben 5 su bardağı su ekledim. Yine ihtiyaç duyarsak su ilavesi yapabiliriz. Evet, güzelce karıştıralım çorbamızı. Blender'dan geçireceğimiz için topak topak olduysa da hiçbir sorun olmaz. Ben bu arada et suyumu da ilave edeceğim. Et suyu mecburi değil, isterseniz eklemeyebilirsiniz de. Evet, şimdi çorbamızı kaynamaya bırakalım. Güzelce bir 10-15 dakika kaynasın. Evet, çorbamızı güzelce kaynattık. Şimdi blenderdan geçirelim. Çorbamızı pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan geçirelim. Evet, çorbamızı blenderdan geçirdik. Kıvamı da gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bir çay bardağı sütümü ilave ediyorum yavaş yavaş. Kaynadıktan sonra 1-2 dakika daha kaynatalım. Ondan sonra çorbamızın altını kapatacağız. Çorbamız olmuş demektir. Kaynamaya başlasın çorbamız. Evet, çorbamız oldu artık. Altını kapatmadan önce tuzunu da ilave ediyorum. Evet, şimdi artık çorbamı servise hazırlıyorum. Domates çorbamı servise hazırladım. Üstüne de kaşar rendesi koyuyorum.
Mis gibi bir domates çorbası içmek istiyorsanız bu tarifimi deneyin. Afiyet olsun. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.